Ne kadar her şeyleri var. Yeter artık ya. Şimdi birazdan burada helal yeri ayarlayacağız mecburen. Şurayı sökeceğiz. Buraya helal yeri yapacağız. Şunu da taşıyacağız başka yere. Ne bileyim yani. Olmadı satacağız onu. İyi, iyi para birikiyor. Bakalım kaç kalmış. 157, 156, 155. Saat 3. Ah ah. Kızgın müşterimiz var mı? Hiç bakmadık ya dün. Abi yok ya. Nasıl bir mekanizma yaptıysak harikulade olmuş ya. Onlar yorulmuş yatmaya gelmiş. Tek kişilik odalara kimse girecek mi onu merak ediyorum. Yok, buralar ucuz olduğu için herkes buralara geliyor. Aa, girdi biri. Helal sana lan. Parası var, huzur var işte. Bak camın yanında pişti açtı. Bak burayı piştiği zaman açıyor. Duşa girebiliyor. Her şey mükemmel. Gerçekten harika ya. Şurası ana baba günü. Oo, burada dolmuş. Ana yemek servis verdik. Venüs'ün doğuşu. Artık bir üst kata koyalım. Bir tane bile tablo yok üst katta. Nerede Venüs'ün doğuşu? Her yeri pencere yaptığımız için de olmayabilir tabi. <laughs> Arkadaşlar bu kat bunu hak etmiyor aslında. <laughs> Siz lanet olsun pis fakirler bunu hak etmiyorsunuz. Ama alın. Buraya çok yakışmadı arkadaşlar. Açık söyleyeyim, buraya yakışmadı. Hay Allah'ım ne esnedim ya. Ne uyku bastırdı. Of maşallah geliyor. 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 Ne yoktu? Bir dakika, ceviz lazım. Ceviz kaç? 72 tamam, ceviz artık yarın da alacağız. Sıkıntı olmaz. Balık alalım. Var mı bir 50'lik daha? Yok. Siz 94 yüksek oran yaparsın. Haydutlara yem. Tavuk da var. Balık az. Et az. Bunlar iyi, bu iyi. Bundan da alalım bir tane. Birini olmadı. İki kişi gönderelim. Bu şu an ya bu Hindistan cevizimiz bitti kardeşim ya. Allah Allah, neyse biraz daha ceviz alalım.
Tümü, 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 tümü. Evet, hemen arttırdık. Hindi verebiliyoruz artık. Evet, param hindi aldık. Hindi tam zamanı. Hadi artık gözünü seveyim birhane bit ya. Bira fabrikası bitecek arkadaşlar. Artık şunları biz kendimiz doldurmayacağız. Otomatik orada çalışanlar dolduracak. Çok şükür bitti. Yeni kat. Şunu yapalım ya şu anlık. İkinci seviye yangın söndürücü yapalım. Tuvalet hiç yapmak istemiyorum. Sadece çorba. O da yarın artık. Bugün olmaz. Evet. Burada değil. Mutfak diye mi geçer o? Yo. Özel diye mi geçer? Evet. Bakın gördünüz mü? Bira, bira, bira. Bira sınıfından bizlere şöyle. Bu ne işe yarıyormuş? Bir dakika. Şu ne? Aynı boyutta. Bu aralarındaki fark ne ben anlamadım. Tamam, çalışan alacağız şimdi. Bira fabrikası çalışanı. Müşteri çekme kardeşim. Müşteri çekme. Bir şey taşırken yürüme hızı düşmüyor. Bu zaten bira fabrikasında böyle bir şey var mıydı ki ya? Bunlar taşıyor mu ki? Ben deneyim alacağım bu sefer satın. Ha, burada da ne yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Tabii ki bira. Hemen bir tane daha alalım aynısından. Özel. Dip dibe hiç fark etmez. Bir çalışan daha alalım. Seni alalım. Sen de bize biraya koyduk. Limonata kalsın. Bal şarabı doldur. Evet, bal şarabı doldur. Bütün gün çorba servis edeceğiz. Şöyle çorbalı bir şey var mı ya?
Balık yahnisi var da balık yetmiyor. Bu tatlı. O tatlı yüzü, yüzü. Mantar çorbası. Mantar eksik onda da. Mecbur kapatacağız. Kız seni alan yaşadı. Dertlerini aştı. Hadi bakalım. Hepsini yapacağım buraya. 7000 daha olsun, bir tane daha koyacağım. Balık gelmiş mi? Balık gelmiş. Hemen balığa gönderelim. Hindistan cevizi. Git kardeşim, kaç kişi varsa gitsin. Tamam. Şimdi 7000 şuraya bekleyeceğiz gene. Ya bu aslında bir şey yaramayacaktı arkadaşlar. Tuvalete geçmek istemiyorum. Şimdi şurayı da tamamlayacağım bahçeyi. Tuvalete geçeceğiz mecburen. Tuvalete geçmek istemiyorum. Ne kadar tuvalete geç o kadar iyi. Çünkü tuvalet burada yer sıkıntısı. Nereye koyacağım tuvaleti? Bu insanlar şu ana kadar nereye sıçıyorsa gitsin oraya sıçsınlar ya. Allah Allah. Sanırım şurayı kaldıracağım. Şurayı kaldıracağım. Şuradan buraya duvar yapacağım. Buraya sileceğim. Buraya duvar yapacağım. Tuvaleti komple buraya yapacağım. Tuvalet çok sıkıntı arkadaşlar. Öyle böyle değil ya. Evet, bir tane daha. Bunlar üretimini yapıyor. Nerede bizim özel? Bir de en kalitesini koyuyorum ha. Azıcık böyle minik bir boşluk yeter onlara. İşe al. Bira çalışanı. İki kat hızlı deneyim. Bira fabrikası bonusu. Bira fabrikası bonusu, bunu alalım. Hemen tıklayalım. Bu da İngiliz birası yapsın.
Dikkat, sürekli yatırım. Arkadaşlar iyi para kazanabilmek için sürekli yatırım işte gördüğünüz gibi. Yatırım olmadan kazanç yok. Gerçekte de böyle. Bu işin kitabını yazmış biri ol. <laughs> Hiç alakası yok. <laughs> Ama yatırım iyidir. Aa, dur bir dakika. Yatırım demişken yatırımıma bakayım. Ne durumda? Hadi inşallah artmıştır. Hemen satacağım arttıysa. Şurada bir pik yapmış. Birkaç saat daha bekleyeceğim. <laughs> Al satçıyız arkadaşlar. Oyun baklandı mı? Benden para almıyor mu başta? Ne o? Maaşlar. 4000. Otel gelirine bakar mısın ya? <laughs> Otel geliri bak otelden kaynaklı oluyor. Otel gelirinden şunlar var ya mis gibi ya. İşte otelin faydası bu. Şimdi bir üst kat geldiği zaman bunları üste taşıyacağım. Burayı komple otel yapacağım. Şu anlık burada kalsın. 7000'i bulsun, hemen bir tane daha alalım. Ya da bunları gönderelim ilk önce. Hindistan cevizimiz her zamanki gibi çok az. Hemen şunu balık göndermiştik. Bir balık daha gönderelim bence. Butumuz fena değil. Et de az ama ya. Et de 33. Oğlum peynir az ya. Peynir. Bu nasıl bir şey ya? Git peynir al. Et ikiniz gitseniz. O oluyor. Tamam güzel. Böyle yapalım bu seferlik. Oha. Kraliyetten biri geldi lan. Dur, kraliyet değil mi o? Bir bakayım. Vallahi büyücü geldi. Kraliyet seviyesinde. Yok, kraliyet seviyesinin rengi o mu? Yo, evet o. Oo, vallahi kraliyetten geldi. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Arkadaşlar Merlin'le özel olarak ilgilenin. Senin ne hızın artsın dedik. Şu tatlıya verecektik. Ay çok özür dilerim. Alo. Aa, her şeyi yenileyebiliyoruz mu böyle? Aa, ben bunu arkadaşlar cehaletim böyle bir şey varmış. Ben yeni bir şey öğrendim. Senin maaşına zam yapalım. Aa, böyle bir şey mi varmış lan? Bir saniye müsaadenizle bir şuraya gitmem lazım. Doldur. Tamam. SC'ye bas.
Aa, ben bileydim bunu. En baştan hepsini yapardım ya. Şimdi biz ne yapıyoruz? Operasyona gidiyoruz arkadaşlar. Operasyona. Her şey açık mı? Her şey açık. Durun ya bu. Merdiven çıkmadı. Bu kalsın. Bu zaten güzel. Alice'e bakalım. Ali bunlar o kadar gerekmiyor da yemek yapanlara gideceğim. At adam. Hızlı at zaten olmuş olacağı kadar. At fulllemiş her şeyi. Bu da tamam olmuş. Bu da olmuş. Tamam, bunları ellemeyeceğim ya. Bunlar kendinden gelişsin. Şuraya bakalım. Bu zaten full. Bu da olmuş. Henry zaten elit. İki tane Henry var. Oğlum sen niye bunu yapıyorsun? Sen sadece buraya bak. İki tane Henry var lan. İkisi de elit. Şu kızımızın yüzü gülsün. Şu maaş farkına baksanıza ya. Housekeeping. Ya bunlar her kata baksana, her kata bakma sene. Aa dur. 7000 yapmışız gene hemen. Zabana Allah kahretmesin şeye bastım ya. Neyse fark etmez. Baksana mükemmel ya. Otel var, eksiyle başlamamızı engelliyor ya. Ya otel senin canını seven ben ya. Eksiyle başlama günleri bitti arkadaşlar. Ama paramız da bitti. Şunlardan düzenleyebiliyoruz mu? Yok. Ben bunlardan Viking temalı. Bunu Viking hiç yapmadık ya. Bir Viking de yapalım ya. Vallahi yapmadığımız için Viking yapacağım. Araştırmalar hala devam ediyor. Mecburen tuvalete doğru gidiyoruz. O rezalet saçma şeye doğru gidiyoruz. Hiçbir şey yapmadan da durabilirim aslında ya. Çok güzel. Çok şu araya da şunu sıkıştırdık ya, mükemmel oldu. Bak şunların arası mesela çok geniş. Değil mi? Bence çok geniş. <laughs> Ama olmaz, buraya bir şey sığdıramam. Şimdi tekli yatağa bakacağım da bir. Sadece bakmak için yapıyorum. Yok, sığmaz. Kenara kaydırsak da sığmaz. Öyle kalsın orası. Aklıma bir şey geldi de vazgeçtim. Yapabilirim. Daha fazla sığdırabilirim de. Oha.
Çorba becerisi nasıl oldu lan öyle bir anda? Çorbayı da fullettirelim onda. Evet geldi. Hemen özel. Hemen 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 hemen. Şuraya bir tane daha çakalım. Hemen işe birini alalım. Bak istihdam yaratıyoruz oyunda. İki kat deneyim, iki kat deneyim. Bonus, bonus. 130. Deneyim, şunu alalım. Neleri yapmıştık? Bal şarabını yaptık. Elma şarabı yapalım bir de. Bakayım bu ne? Bal şarabı. Bu normal bira. Bu İngiliz birası. Elma şarabı. Bal şarabı. Normal şarap. Bundan sonra normal şarap. Süt limonata diye gideriz. Ama bunun arasını çok boş. Ayo, aynı eşitmiş, tamam. Balık yanisi bir yıldız aldı. Felaket para kazanıyoruz ama. Kızgın müşteri var mı? Yok. Her şey harikulade. Hemen bir tane daha çakalım. Özel. Hemen bir işçi daha alalım. Şu bir yenileyelim. Bir şey yok dedi. Ha, işçi var, tamam. Ne demiştik? Normal şarap yok demiştik. Normal şarabı da koyduk. Tamamlandı. Tamamlandı. Çok güzel. Bugün biraz zarar etmiş gibi duruyoruz. Çok malzeme aldık diye. Hiç sıkıntı yok. Şu taşı maskeni bir fullleyelim. Evet. Hemen şunları da alalım güne başlarken. Harikulade. İlk defa uzun süre sonra ekside başladık. O bir daha eksi oldu. Niye öyle oldu lan? Heh. Malzeme dolduruyor. Aa bak eksi, bu harika, harika bu ya. Bu çok güzel ya. Eksiye düşünce bile malzeme dolduruyor. Nefis bir şey bu. Çilek var, bu var. Et, balık, Hindistan cevizi. Et tek başına alabilir misin? Alamazsın. Fasulyeyi tek başına alabilir misin? Onu da alamazsın. Çileği tek başına alabilir misin? Aa, onu alırsın. Hadi git çilek topla.
Aa, bugün iyi para gelecek bize. Tabii korsan cartı curdu bir şeysi yapıyoruz. Viking buluşması, evet, yok Viking buluşması. Vikingler geldi. Vikingleri komple ağırlayacak kadar sandalyem var mı? Var. Oo, ek 4500 aldık. Oğlum bu çok güzel. Bu etkinlikler var ya. Ya insanın moralini düzeltiyor ya. Hemen şuraya bir tane daha atalım. Hemen bir işçi alalım. İşçi. Yenilemek istedim, bilmiyorum niye öyle yaptım. Aynı anda 8 içecek. Bana ne? Ay dur. Buraya bakmayacağız. Buraya bakacaktık. Şurayı bir daha yenileyelim. Ruh hali bir şey taşın. Senin ruh halin. Hadi bir tane de ruh hali olan alalım ya. Sen de süt yap. Şurası komple bitmiş olsun. Bir tek limonata kaldı geriye herhalde. Evet, bir tek limonata kaldı. O da birazdan yaparız onu da. 7 tane mi içeceğimiz vardı bizim? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yo, 8 tane var. Süt. Süt. Buraya süt yaptık. Elma şarabı, bunu yaptık. 3, 4. Niye 7 tane var? Ha, su. Allah'ım, suyla işimiz yok ki bizim. Doğru. Su fabrikası. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gene bekleriz. Gene bekleriz efendim. Gene. Oo, bugün karlı kapattık. Dükkanı alışverişimize rağmen karlı kapattık. Evet, normal müşterilerimize bu. Onlar hala araştırıyorlar. Allah'ım sonunda şu bahçeye ne? Bahçeyi merak ettim. Bahçeyi tıklayacağım ya. Şunu yapmayacağım ya. Şu lanet şeyi yapmak istemiyorum. Hiç işimden gelmiyor. Ama o da diğerlerinin önünü açacak. Yukarıda bal şarabı dolduran yerimiz var. Şimdi doldurur onları boşaldıkça. Şunu da yapalım. Ondan sonra yavaştan salalım. Ne kadar olmuş yapalım. 1 saat, 1,5 saat olmuş. Ve aşağı götürüyor. Gördün mü? Fıçıyı. Bittikçe bak yenisini getiriyor. Evet. Bunu da yaptık artık. Hayırlı uğurlu olsun. En üst kattan getiriyor. Yiğitlerim benim ya.
Bira fabrikada çalışanı yok. Kardeşim biz hemen çalışan alırız. İstihdam yaratan mükemmel bir firmayız. Bir şeyler taşırken hızı düşmüyor. Merdiven çıkma, bu önemli. Bunu alalım. Ve seni de hayırlı uğurlu olsun limonata. 1, 2, evet limonata. Limonata. Şu da olacak herhalde bugün. Bahçe zaten burası bahçe. Şurası. Ekstra ne yapıyor ki bahçeye? Evet. Bahçeyi yapalım. Yok şunu yapsak bu da bitmiyor zaten. Kolay bitmez ya. Ya da bahçeyi mi yapsak? Vallahi hiç emin olamadım ya. Şuradan buraya sıçrayacak ya. Neyse sıçalım. Paramız da var artık nasılsa. Bahçe katını da yaptık. Burayı da yaptık. Burayı kapatsam mı acaba? Şöyle. Şuraya şöyle. Şurayı da şöyle yapalım. Açık kalsın. He. Bu gariplerimin niye ışığı yok? Hiç aklıma gelmedi ışık koymak bunlara ya. Bu katın da girişinde ışık yok. Dörere, dörere. Survivor girişi. Şimdi buranın ışığı kaliteli mi ona bakmamız lazım. Nereden seçiyorduk onu? Harika ahşap. Şu üst kata çalışanlar var zaten. Şundan koyalım. Yangın söndürücü büyük. Oldu. Şu günü bitirelim. Bitirdik. Bugünü de eksi 915'te kapattık ama sıkıntı yok. Şöyle kaydımızı edelim. YouTube diyelim. Evet. Çok değerli YouTube, Tavern Master'da bir bölümün daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Atarsanız seviniriz. Kanalın büyümesine sizin de desteğiniz olmuş olur. Yarın bir gün büyüdüğünde ben de o zamanlar oradaydım. Saflar boştu ama biz vardık diyebilirsiniz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki Tavern Master videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.